Selam arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de Bus Simulator 21'de Man Lions City aracımızla artık bir sefere çıkacağız. Bu araçta arkadaşlar ufak bir aracı deneme turu atmıştık. Test ettik. Hoşumuza gitmişti araç. Ama sefere çıkmamıştık.
This is Trish Harper. I'm the spokesperson for tourism and culture. I'm so glad to meet you. And I'm so excited about connecting all the city's places of interest to each other.
Şoförlerin ustası.
Let's start with the West Oakwood. It is the heart of the city's nightlife. It would be great if people could take the bus home after a long night out.
Evet, bu arada bir haritaya geçmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle arkadaşlar rota 4 diyeceğiz. Rota 4'ü seçiyoruz. Şimdi sür diyoruz. Man Lions City A47 yeni aracımızı seçiyoruz arkadaşlar. Burada ne diyormuş? Bu otobüs zaten şehir içinde dolaşıyor. Mevcut rotasına katıl. Yine de bu otobüste rotaya başla diyor. Evet, bu şekilde. Bu arada şu reklam çok hoşuma gidiyor benim ya. Evet, aracı arkadaşlar farklı bir noktadan aldık. Güzel. Şimdi biz başlayacağız. Kapıyı bir açalım bakalım. Şöyle yolcular bir binsin. Bu arada bu nasıl bir kamera? Şöyle olsun.
Hey.
May I have a ticket, please?
Bir dakika. Evet, şimdi bilet verelim. Normal tek yönlü bilet.
Hi.
Kaç tane? One tane. Evet, şöyle
My weekly ticket is
yapalım.
Thanks.
I hope I don't change.
I'd like to buy a ticket, please.
Sen ne istiyorsun? Emekli tek yön. Arkadaşlar buradaki emekliler bayağı bir genç oluyor. O saçma biraz. Ama oyun iyi.
Thank you.
Tamamdır. Evet. Man Lions A47 ile arkadaşlar ilk seferimiz. Gerçekten sevdiğim bir markanın güzel otobüslerinden birisi. Bakalım.
Bu arada arkadaşlar bu seriye bir 4 video önce falan başladık. İlk başta bir tanıtım yaptık. Daha sonra arkadaşlar Citaro araçla, Mercedes Citaro'yla sefer yaptık.
Oh, wonderful. These new buses are the pinnacle of comfort.
Onun ardından Man Lions City'ye geçtik. Ve artık City ile de sefere çıkıyoruz.
Hey.
Just one ticket, please.
Ne istiyormuş? Emekli tek yön. Arkadaşlar bu bilet sistemi olsun, oyundaki menüler olsun gerçekten çok kolay. Ya oyunun Türkçe olması tabii ki büyük bir şans. Ama oyun hem çok grafikleri yönden gelişti ve otobüs sayısı
Thanks.
Playing Drone Swarm is somehow relaxing and stressful at the same time.
da ciddi anlamda arttı. Hem de arkadaşlar yani çok güzel oldu yani oyun. Oynayış çok rahat. Otobüsler çok klas yani. Sanki gerçek otobüs sürüyorsun gibi.
Winter of Passion got its long-awaited sequel, Spring of Affection. It's great.
Mesela şu çukurlara falan girdiğinde su efektleri falan bayağı gerçekçi. Evet, burada inen yokmuş. Burada boşuna durduk.
All Directions Love Bug was stuck in my head for hours, only to be replaced by Hey, Hey, Hey.
Koş koş koş.
I was raised on a farm. I miss it sometimes, but I'm more of a city person now.
Evet, buradan sola dönüyoruz. Böyle çukurlara yavaş girelim. Çukur ve tümsek cezalarını açabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir seçenek de var. Yani ben açmadım. Saçma geliyor bana.
I'd like to buy some tickets, please.
Ne istiyorsun? Normal iki tane.
We can always change plans and go for pizza.
Thank you. Ticket, please.
Bir tane emekli tek yön.
Is my ticket still valid? I'd like to buy a ticket, please.
Daha var mı ya? Evet, gene genç bir emekli.
Thanks.
Bu arada ışık var mı burada? Tam göremedim ama. Heh, tamamdır.
Next stop, Seadrift Square.
Evet, Square durağına gidiyoruz.
Maybe I should try for a career in all directions instead. They're so popular.
Seadrift Square.
Very punctual. Thank you.
Hello.
I would like a ticket.
Arkadaş bu kadar para üstü olur mu ya?
Hey, Yeah, it's my hair.
Tam para ver ya. Allah Allah.
It's constantly growing.
Bu arada arkadaşlar, yolculardan birisi uyuyakalmış.
When can I come?
Şimdi onu haklamaya gideceğiz.
I'm thinking of composing a new tune for the piano.
Thanks.
It's my mother's birthday soon.
Bir durun bakalım.
She'd love that.
Şimdi şöyle yapalım. Araç çalışsın bir. Kim uyuyor? Sen mi uyuyorsun?
Of course. Here you go.
Uyan.
Of course. There it is.
Uyan. Herkes bu arada saygı gösteriyor.
Don't forget, every single conversation is secretly a
Uyan. Uyan. Sen mi uyuyorsun?
Here's the ticket.
conversensation just waiting to happen.
Uyumayın.
Oh, and here's a picture of my cat.
Tamam. Uyuyan yok. Devam ediyoruz. Bu arada arka zaten kapalıymış. Tamamdır arkadaşlar. Tekrardan şöyle binelim. Devam edelim.
Next stop, Nimitz and Seadrift. Nimitz and Seadrift.
Burada duruyor muyuz ya?
Last stop.
Yok.
Please leave the bus. Next stop, Nimitz and Seadrift.
Is Spring of Affection based on a book?
Evet. Sea Street durağına gidiyoruz.
And is it better than the show?
These roads get worse every day. Maybe you just drive around those?
Yavaş gel ya Allah'ım ya. Körüklü otobüs olsa ben onlara hiç yol vermem. Otobüs anca dönüyor. Koş. Evet arkadaşlar, karşı yöne de geçtik.
Şimdi şurada bir yerde bir durağımız vardı bizim. Ne oldu? Engele mi çarptık? Ne engeli ya?
I heard Brainblade and Neo Echo Team are working on a new game together. They built completely new hardware.
Bye-bye.
Evet arkadaşlar, rotayı tamamladık. Bu işlem tamamdır. Şimdi aracı buradan artık teslim alsınlar. Bir de ben götüremem aracı. Klima çalıştığı için şey yapmadım. Şöyle yapalım bir. Şimdi şuraya bir simülasyon games diyelim demek lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Bus Simulator 21 oyununa ve otobüs oyunları video serilerine devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.